Evet, defaatle tekrar edildi. Az önce Özcan Bey de tekrar etti aslında. Bunun böyle bir yöne evrilip evrilmeyeceğini belirleyecek olan şey İran'ın bu adıma nasıl bir karşılık vereceği meselesidir aslında. Çünkü biliyoruz ki Orta Doğu'da uzun süredir, yani aslında Soğuk Savaş döneminden beri önce Amerika ile Sovyetler arasında devam eden bir vekalet savaşı vardı ve fakat özellikle 11 Eylül 2001 saldırıları sonrasında bu vekalet savaşları daha bölgesel düzeye taşındı ve resmen artık başta İran olmak üzere neredeyse bütün çatışmaları biz vekalet savaşı kapsamında değerlendiriyorduk. Doğrudan devletlerin, uluslararası aktörlerin karşı karşıya gelmediği bir savaş formatıydı bu. Özellikle Irak'a baktığımızda, Suriye'ye baktığımızda, hatta Yemen'e baktığımızda İran'la Amerika Birleşik Devletleri'nin bu anlamda, yani vekiller üzerinden karşı karşıya geldiğine şahit oluyorduk. Amerika Birleşik Devletleri neredeyse 8 yıldır Suriye'de bir örnek verecek olursak, fakat hayatını kaybeden Amerikan askerlerin sayısı onu bile geçmiyor. Dolayısıyla bu anlamda vekalet savaşı önemliydi. Fakat bu olay, yani Kasım Süleymani'nin doğrudan Devrim Muhafızları Komutanı, İran'ın en önemli komutanlarından birisinin hedef alınmış olması artık Amerika ile İran'ın doğrudan karşı karşıya gelip gelmeyeceği senaryosunu bizlere hatırlattı. Bunun nereye evrileceğini, bu şekilde mi devam edeceğini belirleyecek olan şey az önce dediğim gibi İran'ın atacağı adıma bağlı. Bu yönde çeşitli işaretler görüyoruz tabii ki. Yani mesela İran devrim rehberi Hamaney'in Besmele'yi İngilizce olarak tweet atması yeni bir işe girişiyormuşçasına bir izlenim bıraktı örneğin. Bu işin ne olup olmadığı, bu işin ne olduğunu tabii ki şimdiden söylememiz, tahmin etmemiz oldukça zor. Fakat bir anlamda İran'ın acaba hakikaten artık Amerika ile ilişkilerini, Amerika ile gerilimini veyahut da çatışmasını yeni bir düzeye taşıyacağına yönelik soru işareti, bir işaret olarak okunabilir. Öte yandan baktığımızda İran tabii ki buna bir cevap verecek. Doğrudan mesela mütakabil bir operasyon yapıp yapmayacağı burada esas soru. Çünkü en nihayetinde Kasım Süleymani İran'ın Orta Doğu'daki eli gibiydi. Yani neredeyse Orta Doğu'daki bütün milisleri ve sadece milisleri değil bütün İran'a ait silahlı kuvvetleri organize eden, bu kuvvetlere komuta eden bir role sahipti. Dolayısıyla buna mütekabil bir saldırı Amerika'nın Orta Doğu'daki önemli bir komutanını hedef alması beklenir. Bunu mu yapacak İran, yoksa yine asimetrik düzeyde milisleri kullanarak ve dolaylı bir yoldan mı cevap verecek? Bu önemli olacak. Yani cevap vermezse, bir yandan baktığımızda hiçbir şekilde cevap vermezse İran'ın kullandığı, Orta Doğu'da kullandığı bütün vekillerin motivasyonunun bozulmasına ve İran'ın askeri etkinliğinin azalmasına yol açacak. Fakat doğrudan bir cevap vermesi durumunda da artık Amerika ile İran'ın karşı karşıya gelmesi anlamına gelecek. Bütün bu tabloyu değerlendirdiğimizde benim tahminim ve beklentim Biraz daha açık söylemek gerekirse İran'ın bir cevap vereceği fakat mütekabil teşkil edecek bir cevaptan kaçınacağı, Amerika ile gerginlik ve çatışmayı yine vekiller üzerinden devam ettirmesi ve asimetrik düzeyde devam ettirmeyi tercih edeceğini düşünüyorum ben. Çünkü doğrudan mütekabil bir cevap vermesi, yani misilleme yapması bir Amerikan komutanına veyahut da bir Amerikan askeri üssüne bir misilleme yapması demek artık Amerika ile İran arasında doğrudan daha büyük saldırıların, daha büyük çatışmaların kapısının aralanacağı anlamına geliyor. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırı öncesinde de bunu tahmin ettiğini, bunu hesap ettiğini ve İran'ın karşılık vermesi durumunda daha büyük karşılık verebileceğini, verme senaryosunu göz önünde tuttuğunu düşünüyorum doğrusunu isterseniz.